Merhaba sevgili arkadaşlar. Annemin Örgü Dünyası Selma Aydın deyin. İsterseniz Yörük Kızı Selma Aydın deyin. Kanalıma hoş geldiniz. Diyeceksiniz ki Selma abla bugün bu eldivenleri neden giydi? Evet, bugün muammalı güzel bir çalışma yapacağım arkadaşlar. Benim kameramanım olmadığı için kendi imkanlarımla bir şeyler yapmaya çalışacağım. İnşallah beğenilerinize sunuyorum, beğenirsiniz. Peki ne yapacaksın abla diyorsunuz? Cin biberi dikeceğiz sevgili arkadaşlar. Eşim ve çocuklarımın, damatlarımın, kızlarımın çok sevdiği cin biberi dikeceğim. İnanın kendim böyle çok fazla yiyemem ama onlar için her yıl seferber ederim. Onlar için bakar yetiştiririm. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Buyurun hep birlikte dikelim mi sevgili arkadaşlar? Öncelikle sevgili arkadaşlar şu hazırlamış olduğum saksılarımı size şöyle bir göstereyim. Bakın burada dikeceğimiz cin biberlerimiz var. Şöyle yakından göstereyim. Kıl cin biberin beyazı ve yeşili ikisi de var. Burada mor biberlerim var. Mor cin biberlerim. Hemen şöyle size hazırlamış olduğum saksılarımı bir göstereyim. Burada dalı kırılmış bir çiçeğim var. Onu küçük saksıya alıverdim. Hemen şurada bakın topraklarım yine. Sıra balkonuma şöyle sıraladım. Burada da soğan dikmiştim. <laughs> Soğanlarım var, aloe veralarım. Bu aloe veralarım arkadaşlar saksılarını yeni değiştirdim. Çok çoğalmışlardı. Size o büyük olan aloe verayı da göstereceğim. Çok olanı da göstereceğim. İnanın o kadar büyük ki. Hemen onu da size göstereyim ben. Evet, gördüğünüz gibi aloe veraların çokluğu burada. Bakın içinde bir tane portakal çıkmış. Ellemedim arkadaşlar. Ben bunu azalttıkça çoğalıyor arkadaşlar. Azalttıkça çoğalıyor. Önüne geçemiyorum. Kullanamıyorum. Yani kullanıyorum ama ne kadar kullanabileceğim ki? İnanın o kadar çok ki. O kadar çok ki. Bir de açıyor bakın arkadaşlar, böyle açmıştı. Dal gibi olmuştu şurası. Şimdi kurudular. Açacak olan var ama bakın. Aloe vera'nın çiçek açtığını görmüş müydünüz hiç? Bakın şöyle göstereyim. Şöyle tomurcuğu var bakın. Tomurcuğu var. Hemen şöyle yakın çekim vereyim. Tomurcuğu da var. Bunlar açıp sönenler. Bakın bunlar açıp sönenler. İşte burada 4 tane 5 tane açıp sönenim var. Bu şekilde bakın. Sonra zamanla kuruyor. Aloe veraların böyle çubuk çubuk bakın arkadaşlar, dibinde belli zaten. Çubuk çubuk olanlar çiçekleri aloe vera'nın. Bakın. Evet arkadaşlar, gidelim mi biberimizi dikmeye şimdi? Biberimizi dikmeye devam edelim.
Ben kurumasınlar diye arkadaşlar suya ısladım. Derin bir kaba koydum. Ayırdım kıl biber yeşili ve sarısı var ya, karışmasın diye onları ayırdım. Ayrı ayrı dikeceğim. Buradakiler de mor olanlar arkadaşlar. Mor biberi biz çok seviyoruz. Topak biberim var. Bunların içinde topak diyoruz. Yuvarlak olanlar da var arkadaşlar. Buyurun hep birlikte dikelim. Evet arkadaşlar, kılcım biberlerim var. Normal kılcım biberi yeşili ve sarısı var. İkisi de var arkadaşlar. Bir de böyle yuvarlak yuvarlak oluyor ya, sarı sarı. Top cin biberi. Onlardan var sevgili arkadaşlar. Allah'ın izniyle inşallah dikelim hep birlikte. Bakalım verimi nasıl olacak? Becerebileceğiz mi? Olmayacak mı? Her yıl yapıyorum. Çok güzel oluyorlar ama bu yıl nasıl olacaklar? Artık sizlerle paylaşacağım hani biberlerimi. Büyüdüklerini, nasıl olduklarını evre evre sizlerle paylaşacağım. Emoş abla, Emoş abla, sana çok özendim Emoş abla. Emoş ablam gibi asla olamayız. Emoş ablam maşallah çiçeklerin ustası. Çiçeklerin dilinden anlıyor. Kendisi gibi çiçekleri de güzel. İnşallah Emoş ablam kadar olmasam da elimden geldiğince ben de bir şeyler yapmaya çalışacağım. Emoş abla, eksiğim hatam olursa söyle bak Emoş abla. Bunlar da mor, bakın çiçeklerinden de belli arkadaşlar, çiçekleri de var. Biberlerini güzel hazır yetişmiş gibi aldım arkadaşlar. Bunların arkadaşlar bağını 5 liradan aldım. Şu şekilde bağ şeklinde 5 liradan aldım bağını. Bunlar da tanesi 1 liraydı arkadaşlar. Bu şu şekilde. Şu şekilde tanesi 1 liraydı. Şimdi bunları dikelim birlikte sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biberlerimizi dikelim artık. Şöyle sırasıyla sırasıyla 3 tane şöyle elimle açıyorum arkadaşlar. Bakın açtığım oyuğun içine bir tane biber koyuyorum. Ve şöyle sıkıştırıyorum arkadaşlar. Sonra yine buraya, yine elimle bu şekilde bakın elimi koyuyorum içine. Bakın bu şekilde. Toprağa çektiriyorum. Biberimi içine koyuyorum. Hemen o toprağı geri kaktırıyorum sevgili arkadaşlar, sıkıştırıyorum. Bakın biberlerimi diktim. Bir tane daha dikeceğim bu saksıya arkadaşlar, bu şekilde. Evet. Şimdi bunlara can suyu vereceğiz sevgili arkadaşlar. 3 biberimizi diktik. Şimdi diğerlerini dikelim. Bu şekilde diğerlerini de dikeceğim.
Hemen bu biberimi de getirdim. Bakın dikecek olduklarım burada. Hemen yine elimi derine koydum, toprağın içine. Biberimi şu şekilde sıkıştırdım. Bakın yine bir tane daha aralıklı aralıklı yapıyorum sevgili arkadaşlar ki büyüyünce bunlar birbirine şey yapmasın, çarpmasın. Rahat büyüsünler, rahat yetişsinler diye aralıklı yapıyorum. Hemen bir tane daha buraya yapıyorum arkadaşlar. Evet, bunu da diktik. Hemen sırasıyla saksılarımızı. Hemen burada bir leğenim var. Kırılmıştı arkadaşlar bu leğenim. Buna da dedim, burada fesleğen galiba bu, şu hemen dursun şurada. Kırılmıştı. Buna da dedim biberlerimden dikeyim dedim arkadaşlar. Hemen bakın. Yine buna da leğenin biraz daha kalıbı geniş olduğu için sevgili arkadaşlar biraz 4 tane dikeceğim buna. Biraz yakın oldu sanki. Heh. Evet arkadaşlar, her sene yapıyorum ben bunu. Çocuklarım sevdiği için, eşim sevdiği için her yıl dikiyorum. Bakalım verimi nasıl olacak sevgili arkadaşlar. İnşallah olur. Evre evre size de paylaşacağım inşallah. Sizlerle de paylaşacağım. Hemen bu saksımız da şurada dursun. Diğerini getireyim ben. Hemen bu saksımızı da getirdim arkadaşlar.
Hemen şöyle bakın, demin de gösterdim. Bir çukur açıyorum elimle. Sonra biberlerimi gömüyorum. Tekrar bakın. Şöyle. Evet arkadaşlar, bu şekilde biberlerimizi dikeceğiz. Evet arkadaşlar, biberlerimin bir kısmını diktim. Saksım yetmedi. Yeterli gelmedi. Ben de evdeki su şişelerim vardı sevgili arkadaşlar. Göbeklerini kestim. İçlerini toprağa doldurdum. Bunlara biber dikeceğim şimdi arkadaşlar. Nasıl yaptım bunu size bir tanesini hemen gösterivereceğim arkadaşlar. Nasıl yaptığımı. Saksınız mı bitti? Yetişmedi mi? Hemen geri dönüşüme çare arkadaşlar. Bakın şişemizin şu en alt çizgisi var ya. Hemen oraya bir delik açıyorum şu şekilde. Az bir şey gidiyorum, sonra yukarıya doğru. Bakın yukarıya doğru şöyle gidiyorum. Sonra buradan dönüyorum bakın. Buradan döndüm. Bu şekilde döndüm. Şimdi biraz önceki başlangıç noktama kadar yine ineceğim. Bakın. Bakın şunu çıkardım. Bakın şöyle bir açıklık yaptım. Buradan toprağımı dolduracağım arkadaşlar. Buradan toprağımı dolduracağım. Bana bir biber saksısı olacak. Bu şekilde. Bunu da bir eğer saksısı olmayan, işte saksı almaya gidemeyen, dışarıya çıkıp da hani marketten şuradan buradan hani olabilir, durum bütçesi yetmeyebilir, alamayan arkadaşlar için çok kolay bir şey. Şu an ben çaresizlikten yetmediği için hemen evimde şişelerim vardı. Bunları değerlendirdim. Geri dönüşümlerimi hemen çiçek saksısı haline getirdim sevgili arkadaşlar. Şimdi bunlara biberlerimi dikmeye devam ediyorum arkadaşlarım. Hemen yine şuradan kaldığım yerden biberlerime devam edeceğim. Bakın şuraya. Gördünüz mü? Geri dönüşümün faydalarını sevgili arkadaşlar. Hiçbir zaman çöpe atmamamız gerekiyor.
Evet. Emoş ablam değil, Emoş abla, Emoş abla. Mesleğini alıyorum Emoş abla. Emoş ablamın eline su dökemeyiz biz. Aynen arkadaşlar bakın. Gördüğünüz gibi. Demokraside çareler tükenmiyor. Demokraside çareler her zaman var. Serkan kardeşim ne diyecek bakalım bunlara. Burcu kardeşim, Neşem, Neşem, Burcuşum. Nasılsınız canlarım? Siz benden haber bekliyorsunuz belki ama ben bakın buralarda biberle uğraşıyorum kuzum. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi hemen şu sarı bağım vardı ya, sarı bağıma geçeceğim arkadaşlar. Bu sarı bağım kaldıydı. Ona geçeceğim. Evet arkadaşlar, biberlerimizi diktik. Sıra can suyunda. Şimdi Emoş abla, senin can sularını bir verelim. Bir verelim. Aa, çeşmeden hortumumuz çıktı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biberlerimin suyunu veriyordum ki hortumum çıktı. Ben de birkaç tane biberimi suladım. Birkaç tanesini suladım. Arkadaşlar bu biberlerimizin topraklara yatışsın. Ondan sonra hani su şişesinden yaptık ya saksı. Onları o su toprak oturduktan sonra delik yapacağım. Havalandırma deliği yapacağım bunlara. Toprağa hani yerleşsin diye. Ondan sonra havalandırmasını yapacağım. Şimdi hemen siz can suyu verirken görmediniz. Hemen can suyumu da vereyim. Şöyle can sularımızı da verelim. Hortumla yapamadım arkadaşlar. Çıkı çıkı veriyor hortumumuz. Evet, şöyle can suyumuzu da verdik. Hemen şu kırılmış leğenim vardı arkadaşlar. Kırılmış leğenimi atmaktansa bakın ne güzel biber saksısı oldu. Devam edeceğim ben sonra can suyu vermeye. Benimle birlikte olduğunuz için sizlere çok ama çok teşekkür ederim sevgili arkadaşlarım. Videomu beğenirsiniz, beğenmezsiniz bilmiyorum ama elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalıştım, çekmeye çalıştım. İnşallah olmuştur. Tekrar sizlerle bir arada olabilmek için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız da çok memnun olurum sevgili arkadaşlar.
Yeni videolarda tekrar birlikte olmak üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın diyorum. Ben de biberlerimin can suyunu verip işlerime bakıyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Yeni videolarda buluşmak üzere. Kanalıma da abone olmayı unutmayın diyorum tekrar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.